Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bibi'yi kasacağız. Yani Bibi'yi bugün bir 550 kupaya yaklaştıralım diyorum. Hadi videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Lütfen videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dediğim gibi bugün Bibi'yi 550 kupaya yaklaştıralım diyorum. Şurada biri var. Gel bakalım buraya Primo. O Primo beni alır. Ben şuradan bir tüy yiyeyim. Fırtınalı çayır map'inde oynuyoruz. Güzel bir harita. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Neredeyse hemen hemen her gün canlı yayınımız oluyor. Sen bir şunu al. Sen kaybedersin canım. Benim yanına çekerek büyük bir hata yaptım bence. Sen şunu bir al. Gel istersen ben seni alırım diye düşünüyorum. Ya da alamam, bir fikrim yok. Hadi bakalım. Videoları artık güzel bir şekilde editleyip size sunuyorum. Abone olup like atmayı sakın unutmayalım. Kardeşim buradan bir gitsen olmaz mı? Bir git. Aynen, onu Mortis'in yanına gönderdik. Güzel oldu. O bana şimdi bir tane Scar kesin. Şey katalım. Git Mortis, git Mortis işte. Hemen diğer maçımıza geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer maçta devam ediyoruz. Hemen şöyle bir gidelim. Burada adam var aynen. Gel bakalım buraya. AFK'ymış. Çok teşekkür ederim, bana bir yük verdi. Hemen şuraları toplayalım. Gel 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 gel. Aslında Bibi çok iyi bir karakter. Neden? Çünkü gördüğünüz üzere yani vurma hızı hıp hızlı doluyor. Ondan bence çok iyi bir karakter. Hemen şunu da alalım. Biraz ağır vuruyor ama olsun. Çünkü hızlı vuruyor. Bir o kadar olsun bir zahmet. Bak. Benim yüküm çok diye bana saldırıyor. Git. İnternet, internet, sakın internet. İnternet işareti çıktı, hepiniz gördü. Bana bulaşma, bana bulaşma. Senin aklını alacağım, gel buraya. Bunu önce şu Piper başlattı, onu bitireceğim. Piper git.
Piper bir tane daha sıksın, gideceğim yanına. Onun mermisi olana kadar ben oraya giderim. Sen hayırdır birader. Of, oyun kastı. Tamam hadi şimdi gelin yiyorsa. Böyle deyip ölüyormuşum. Ne fail olur. Takım takım. Gel takım. Hayır sıkma sıkma. Lan 20 pil gücü kalmış. Vay seni çakal ya. Of ya beleşe gitti ya. 20 pil gücü kaldı şey yani. Hemen diğer maçımıza geçelim. Evet devam ediyoruz. Hadi bak. Aynen aynen geliyor. Ya AFK kalsan olmaz değil mi? Git. Git buradan, git buradan. Hain çocuk git buradan. Ya adam ol ha. Az daha vallahi gidiyorduk. Vefta olup gidiyorduk az daha. Sen gel buraya Daryl kardeş. Kendime niye bu kadar çok güveniyorum bu konuda? Ki çok kötü oynadığımın farkındayım. Hızlıca alayım hadi, hızlıca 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 alırım. Sen bunu al. Ya hırsız ya, hırsız ya. Hırsız. Hemen diğer maça geçip geliyorum. Demin -6 yedim, moralim bozuldu. Gel Colt. Colt al bunu, al bunu Colt. Al bunu Colt, al bunu Colt. İşte bu. İşte bu. Benim de en sevmediğim ölme şekli budur. Kutu almaya giderken gelip birisi vurur ya. Onu hiç sevmem. En sevmediğim hareketlerden biri odur. Hemen şu kutuyu da alalım. Daha fazla kutu yok mu? Daha fazla kutu yok. Şuradan bir tane bul falan çıkar diye korkuyorum. Gelsene takım olalım. Kanka gelsene takım olalım. Takım olalım diyorum, kaçıyorsun. Takım olalım takım. Sana bak bunun olduk. Tamam. O ikisinden biri bana yaklaşırsa. Aha Bibi orada. Gel buraya. Hangimiz daha iyi Bibi? Hadi gel. Oy o da altılık. Altı yüklü.
Ben burada beklerim hacı abi. Aha ben aldı. Ben mal. Her zaman diyorum ben malım. Hemen diğer maça geçelim. Hadi gel buraya, gel buraya. Helal. Kesin burada bir adam var. Her an ölebilirim. Bu bugünlük son maçımız olsun bu arada. Gel buraya Mr. P, gel buraya, gel buraya. Seni ben şunun üstüne atayım. Helal. İyi bir maç çıkardım orada. İyi bir oyun çıkardım orada. Sana hayatta vurmayacağım. Şunu ben bir alayım. Tamam, güzel. Şunu şöyle oraya sektirerek atayım. Sen gel buraya. Gel buraya. Hayır, o ayını al. Şu zıkkım ayını al gitsin buradan. Ya ayını al da götür. Panda mıdır, ayı mıdır? Ben 7/24 burada dolaşırım. Tamam. O Mortis'in peşine gitsin onlar. Hayır, ne olur yanıma gelme ayı. Ne olur yanıma gelme ayı. Helal. O onu aldı. Takım ola. Ne olur bana kendini öldürtür. Git. Git buradan. Git buradan. Acımasız. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bugünlük bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.